Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Kâle Resulullah aleyhissalatu vesselam hayrun nasi men yenfa'un nase. Sadaka Resulullah. Selamun aleyküm kıymetli kardeşlerim. Bugün Rusya ile Ukrayna savaşı arasında acaba Müslümanca tutum nasıl olmalıdır? Kardeşlerim, Müslümanların paylaşımlarını izlediğimiz zaman bazı kardeşlerimizin İslam'a ve Müslümanlara yakışmayacak bir tarzda gaddarane ve acımasızca paylaşımlar yaptığını görürken yine aynı şekilde bazı kardeşlerimizin de yine İslam'a ve Müslümanlığa yakışmayacak bir tarzda kafire muhabbet beslediğini, muhabbet ettiğini görmekteyiz. Kardeşlerim, şu sözümü serlevha edinecek tarzda aklımızda tutalım. Bizler, biz Müslümanlar kafire merhamet ederiz. Lakin muhabbet etmeyiz. Biz Müslümanlar kafire merhamet ederiz. Lakin muhabbet etmeyiz, muhabbet beslemeyiz. Kardeşlerim, bizim şiarımız bu olmalıdır. Bakınız, oh oldu, iyi ki oldu, birbirlerini yesinler, birbirlerine düşsünler, İnşallah birbirlerine girerler gibi tavırlar İslam'a ve Müslümanlığa yakışmayacak tarzdadır. Keza kardeşlerim, bir tarafta güçlü ve kuvvetli bir devlet, diğer tarafta ise güçsüz bir devlet var. Yani biri zalim, biri mazlumdur. Bizler dini ne olursa olsun, dini ne olursa olsun mazlumdan yanayızdır. Bu İslami bir şiardır. Gerekirse mazlum için zalimin karşısına dikilir, mazlum için mücadele dahi ederiz. İnfaklarımızla, yardımlarımızla mazlumu destekleriz. Bu Müslüman olduğumuzun, Müslüman kimliğinin en yakın, en gerçek, en güzel hakikatidir, göstergesidir. Diğer yandan kardeşlerim, diğer yandan bizler bunları yaparken de kafire muhabbet beslemeyiz. Bakınız kardeşlerim, bazı kardeşlerimiz bu Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski'nin fotoğrafı altına Filistin marşını yapıştırmış ve sosyal medyada paylaşıyor. Ve binlerce kimse bunu beğeniyor. İsrail Filistin'i vurduğu zaman Ramazan ayında, Ramazan bayramında, oruçlu günlerde, bayram günlerinde, cuma günlerinde üzerlerine bombalar yağdırdıkları zaman Zelenski yahut Ukrayna hükümeti İsrail'den yana olduklarını bildirdiler. Hiçbiri oradaki insanlar mazlumdur demedi. Onlar, oradaki insanların silahları yok. Bu dengesiz bir savaştır. Bu adaletsiz bir savaştır demedi. Bakınız, Amerika Irak'a girdiği zaman, oradaki Müslüman kardeşlerimize eziyet ettiği zaman, hem ne eziyetler. Nice kadınların namusuna, ırzına geçildi. Nice annelerimizin namusuna, ırzına geçildi. Çok özür dilerim kardeşlerim, olayı açıklamak için beyan ediyorum. Erkeklere bile tecavüz edildi ve bunlar kameraya alındı. Evet, bunlar yaşandı. Bunları yaşattılar Müslüman evlatlarına. Bu dönemde oradaki Felluce'deki Müslüman bacılarımız Müslüman erkeklere mektup yazdıkları zaman, ey Müslümanlar gelin bizi kurtarın demiyoruz. Çok özür dilerim ama bu tabir olduğu için aynen beyan etmek istiyorum. Gelin bizim karnımızdaki Amerikan piçleriyle beraber bizleri öldürün ve şerefimizi kurtarın. Müslümanlara bu şekilde seslenirken Müslüman bacılarımız, onlar bu haldeyken Ukrayna Amerika'dan yana saf almıştı. Kardeşlerim, kafir Müslümana karşı her zaman kafiri destekledi. Hiçbir gün onlar mazlumdur, onlar zulüm görüyor, onlara hakaret ediliyor, onlara yanlış yapılıyor denilmedi. Bakınız, Suriye'den bu kadar göçmen dışarı gittiği zaman Avrupa Birliği şöyle bir beyan verdi. Dedi ki, bizler dedi, bu kontrolsüz gerçekleşen Suriye'nin Suriyeli göçmenlerinden korkuyor, endişeyle izliyoruz bu durumu. Aynı Birleşmiş Milletler daha savaşa girilmeden Ukrayna için biz mülteciler için bütün hazırlıklarımızı yapmış bulunmaktayız. Bu konuda hiçbir eksiğimiz yoktur yayınını yapıyor, açıklamasını yapıyor. Kardeşlerim, onlar birbirlerine karşı birlik, bize karşı daim düşmandırlar. Bakınız, eğer Ukrayna yerine bir Müslüman güç olsaydı orada, Rusya oraya girmekle kalmaz, oradaki bütün insanları helak ederdi. Hepsinin kellesini vurur, hepsini kurşuna dizerdi. Bu tarihte çok olmuştur. Bu yüzden kardeşlerim, tarihi unutmayalım. Kafire biz merhamet ederiz. Biz kafirin düştüğü durumda ona o olsun demeyiz. Onların bize yaptığını yapmayız. Bizim farkımız budur. Biz mazlumun daim yanındayız. Lakin Onlara muhabbet beslemez, onları temize çıkarmayız. Çünkü biliriz ki aynı millettirler. Küfür tek millettir. Yarın toparlandığı zaman bize merhamet edecekleri meçhuldür kardeşlerim. Bu konuda aman ha dikkat edelim. Tekrar ediyoruz. Bizler küffara merhamet ederiz, lakin muhabbet etmeyiz. Allah'a emanet olunuz. Allah hiç kimseyi mazlum durumuna düşürmesin. Allah küffara hidayet nasip etsin inşallah. Selamun aleyküm.